Arkadaşlarla yemek yiyoruz. Sofraya gazete serdik. Gazete de benim tarafıma dönük. Yani yazılar bana düz geliyor. Ben hem yemeğimi yiyorum hem de o gazetede geçmiş gazete yani şeylere bakıyorum. Yazıda ne yazıyor? Böyle baktım ki bir yerde yazıyor ki Ankara'da diyor Tarım Orman Bakanlığı veya Ziraat Fakültesi, unuttum tam şeyini, 276 çeşit kara üzüm üretmişler. Çeşit. Çok istiğrab ettim. Garibime gitti. Allah Allah, bu kadar kara. Bu kadar da beyaz üzüm vardır. Değil mi? Ve bu sadece Türkiye'de. Ben bunu köyde aynen böyle akrabalarla birlikte bir sohbet ederken Cenab-ı Hakk'ın cömertliğine misal verirken Fatih abi dedim ki Cenab-ı Hakk'ın bize bakın iltifatına, ikramına, bize iltifat etmesine bakın ki sadece Türkiye'de 276 çeşit kara üzüm var. Orada karşıda amcam demesin mi ki Süleyman Hoca o sayıyı gel biraz indirelim. O şimdi nazı geçtiğinden diyor. Hani avcı diyor ya ben bir tilki vurdum kuyruğu 5 metre, <clears throat> 4 metre, <clears throat> 3 metre. Yarım metre inince demiş daha da inmiyorum aşağı. O şimdi bekliyor ki ben 276'dan aşağı ineceğim. Çocuğun biri gazete satıyor. Bunu söylemeden geçersek hata olur. Gazete satıyor. Eskiden çocuklar böyle kıyılarından asarlardı. Gazeteyi satarlardı. Yazıyor, yazıyor. En meşhur haberi de ilan ederek gazeteyi satarlardı. İhtiyarın biri dedi ki evladım gel dedi. Kaç kuruş? 5 kuruş. Al 5 kuruşu. Al 5 kuruşu ver gazeteyi. Gazeteyi adam almış. İlk tam ortasında gazetenin fiyatı yazıyor. Çocuk tabii uzaklaşmış. Evladım demiş burada 2 kuruş yazıyor. Amca demiş sen gazetenin her dediğine inanma. Şimdi biz de gazeteden okuduk 276 çeşit kara üzümü. Gel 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 şimdi bu adama ispat et bunu. Arkadaşlar ilkokul mezunu hiç tefsir okumamış öbür amcam ne cevap versin? Ben daha bir şey demedim ha. Ben şimdi hesap ediyorum böyle. O önce ne diyeyim, sonra nasıl bağlayayım, sonra nasıl? Dedi ki Süleyman Hoca tamamen doğru diyor ve az bile diyor. Şu bizim iki köyün arasında 400 tane erik ağacı var, hiçbiri birine benzemiyor. Allahu Ekber.
Arkadaşlar, bu Allah'ın cömertliğini gösterir, zenginliğini gösterir. İki çeşit elma bize yetmez miydi? 2000 çeşit elmayı soframıza koymuş. Binlerce çeşit üzümü soframıza koymuş. İşte Cenab-ı Hakk'ın cömertliği, bu cömertliğin kabirde ve kabirin yani haşirde bitmeyeceğini ve bunun ebedi saadetle devam edeceğini Kur'an-ı Kerim'de 1000'den fazla haşir ayetiyle ne yapıyor? Cenab-ı Hak bize vaat ediyor.